17.10.2015 Kapı birlik çalışmamıza başlıyoruz. 7 dava açmışlar bize. Altın tahtın Kur'anları olarak. 7 tanrılık kapısı. Hepsinde ışık ve biz hepsinde davalı. 7 dava hepsi aklın tahtından ve biz Sui'nin Kur'an'ından açılmış ve biz ortak kapıların tümünde yaratıp yaşattıklarımızdan tohum ekip bütünün gücünü artırdığımızda bütüne hizmetçi olamayacaklarını kelamımızdan çıkardığımızdan davalı olmuşuz. Yedinci dünya hepimize ait ve bu dünyanın gözü olan birliğimiz sultanlık kontrolunda birlik kapısında her şeyi ilimle dinleyecek. Biz bugün davacıyız. Her şeyin üstünde davacı olarak bulunuyoruz. Ve biz davalı değil davacı olarak birlik kapısında bütüne görev taşıyacağız. Esmaları dürümleyenlerin birlik kapılarına varışlarında kendilerini tohumlayarak bütüne görev taşıyamayacaklarını fark ettiğimizde oğullarımızı kontrol ederek ışığımızdan ayrı tuttuk. Çünkü ocaklarında Kur'an yoktu. Kontrol dışıydılar. Eşiklerinde yaşam yoktu. Mahvekte kutsal toplum olamamıştılar ve biz onları kelamdan çıkardık. Kendi yüreklerini hak edip dinleyenlerin kendi yaşamlarını kodlayabilmeleri bire hizmetçi olabilmelerine bağlı olduğundan mutlak kutsal tohumlama yapmaları gerekmekteyken bu yapılmadığından onları biz yerden gökten ayırdık. Ve biz onları kodladık, kokladık, tohumladık ve yaşattık. Ocaklarını yıktıklarını bilerek, kalemlerini kırdıklarını bilerek, ışıklarını sır olan o yücelikte sınırlı yaşam için kayıt olarak toplumlara indirdiklerini bilerek dedik ki kelam ol, hak et. Avukat olmamdan dolayı bana sır bilgi vermek istediler ve dediler ki sen kendi mesleğini yaparken kendinle yap. Kendi yüreğini hak et. Kendi yoğunluğunu kodla ve tohumla. Bizimle ol. Ve dedim ki merdivenlerin en üstünde ilim var, kelam var ve bütünlük var. Kendimi hak ettim ve dedim ki Allah'ın levhesinde iyi ve kötü bir tek ışıktır. Ve dünya gücünü artırıp dürümlerdeki o diriliklerde bilişi kodlayıp dedim ki melik kalem ilimle dillensin ve siz size hak edin.
Ölüyü diriltmekti maksat. Lütfedin anlayın. Ölümlü ölü ölü olduğunu anlamaz. Sadece yaşarım zanneder. Ama ölümlü olduğunu hak edip dinleyen, hak teknikle dinlediğinde yüreğini hak olup anlar. Canlarım, artık dünya kontrol edici bir yücelikle dürümlenmeye başlamaktadır. Som altın bir yolcu son sözünü söylüyor burada. Üzerindeki gücün arttığını ve bütünün görevini hak edip başaracağını söylüyor. Atlanta ata kapısı açık ve biz o kapıyı hak ettik. Mikail'in gücünü tüm zamanların kürsi levhisinde bütünün kökleşmesi için kayıtladık. Levhi kapıların tümünde ışığımız yanar. Er ya da geç insanlık kelama varacak ve kürsi ilmi has ışığıyla dinleyecekti. Bunu başaracak güçteydi ve bugün bunu başarmaktadır insan soyu. Ortalık karışır dediler. Atlanta ata kapısı karışmaz canlar. Allah'ın tahtında ilim olur. Oğul diri olur ve bütün kötülükleri aşıp geçer. Çantamız doludur. İnsanlıkla doludur. Mektubum dünyaya indiğinden beri mektebim ilimle dilleşir. Benim elim dünya, benim yüreğim insan ve bütüne görev taşıyan yaşamım herkesin kalemi. Tanrılık ilminde kaynak ışık yanar. O ışığı bütünün gücü haline görevliler getirir ve dünyayı hak etmeyen yolu bulamaz. Erdiğiniz en eski yaşam, en yeni yaşamı tohumlar. Ve sizin için bu böyledir. Hangi ana kapıya varırsanız o kapının yaşam sırrını alır ve son sesle o sırrı dürümlersiniz. Bütüne hizmetçi olmak bu şekilde olur. Erdiğiniz en eski sistemin en son yaşamını tohumlar ve bütünün gücünü artırır. Devinimi hızlandırmak için buna ihtiyaç vardır. Dünyanın yarını bütünün kalem olan ışığıyla kayıtlıdır ve dünyayı hasata hazırlamak bilinçledir. Dün ölüydünüz, bugün dirildiniz ama ölümlü olduğunuzu dahi anlamadınız. Ama bugün bilmekteyiz ki hepiniz dinleştiniz ve tahdissiz olarak yolu buldunuz. Olmadan ölümlere, özlemlere, kahraman ışıklara inemezsiniz.
Olmadan evrenlerin sistemlerini dinleyemezsiniz. Olmadan Mahrek'in Kur'an'ını okuyamazsınız. Oğul ben senim demek bile olmakladır. Eminim ki ben senim diyecek olan birleşenlerin bütünün gözünün görebileceği en güçlü yarınları tohumlamaları mümkündür. Ve burada bu çalışmada olmak, karanlığın tanrılık tahtındaki o yaşamında yolu açmak içindir. Cennet insanın kelamıdır. Hiç ana kapıda bu söz söylenmedi. Cennet ilmin kalemidir. Ama bunu da söyleyen olmadı. Cemaatinizin görevi insanlık levhasında her şeyi dinlemektir. Ve dediniz ki biz burada bu çalışmada dans etmiyoruz. Kök sistemlerle görev taşıyoruz. Bunu dediğiniz zaman erdiğimiz en yüksek ışıkta kalem olup yaşam olmaya çekildik. Kardeşlerim, değerliler, benzin döküp yaktınız yaşamları. Ama bugün görünüz ki sistem, nizam ve düzen gücü olan sizler yeryüzünü yenilediniz. Burada olmanız gelip görelim diye değil, hak edip dinleyelim diye ve bilip hakka varalım diye olsun. Bundan sonraki dönemde hepinizden beklenilen budur. Gönüller sizi dinlediğinde yarınlar sizi diller. Emin olun ki nakarın kıranı dahi yer kürenin kelamı olur ve sizleşir. Dince değil, insanca konuşuruz biz burada. Levh-i kapılarda ilimle dilleşiriz ve bilinçle yaşamı kodlarız. Ama onların topraklarını tohumlayan bütünlüklerimizin gücü burada suma kulu olur. Suma kulu. Tohumları yaşatan o koku tüm zamanlara kaynak olur. Tanrılık aklı hepimizin lahi kapısıdır. O kapıya varan ilme varır. Cennet sizin yüceliğiniz, kalem sizin ekibiniz, yarın sizin Rahmanınız olur. Ama siz tüm zamanların kaynağı olanlar mutlaka kontrolü kurarsınız. Bu meclis bütünün gücü olarak hepimize kelam olup gelmektedir. Sessiz ve hakim olarak bilinçle ve hak ilimle gelmektedir ki biz bu meclisin her diriye has ışık olduğuna emin olarak buradayız.
Çolak bir darlık, çalışkan bir yaşamda ağır yükü hafifletmedikçe temizlenemez. Biliniz ki çolak olması kelamında kisvesiz kalmasından dolayıdır. Denir ki ölü ama ölmemiş ölü ol dedik. Ama olmazsa kati olarak bilinsin ki yaşamaz. Biz onu yaşatmak için çağırdık bugün buraya. Kendini hak etsin diye. Öz geçişini yapsın, kaydını hak etsin, has tahta tohum olarak kodlasın diye. Ev Rahman ve evin kapısında ana kaynak var. O kapıdan geçmedikçe nefret duygularını aşıp geçemez. O kapıdan geçsin ki nefret duygularını aşıp geçsin. Nefret dedim, nefret. Çokları nefreti bilmez ama bilmeleri gerekir ki nefret levhide, kelamda tüm insanlığı kırar. Biz bunun için nefret duygusunu aşıp levhi kapıya varanları geri döndürmeyiz ama kendini hak etmesi gerek. Çantanız tanrılık levhisiyle dolsa da, yolunuzda kutsal toplum olsa da, kötülüğü önleyebilseniz ve yolunuzu bulabilseniz ve kendinizi hak etseniz, değer biçtiğiniz tüm çalışmaları kontrol etseniz de, bir an gelip nefret duygusuna kapıldığınızda her şey haktan çıkar, yarından çıkar, ışıktan çıkar. Bunu bilin. Ve bunun içindir ki dağı taşı delen ümmi kapıların gücü bugün burada yolu açacaktır. Açmıştır. Hepinizin gücüyle ve nefreti aşan birliğinizle bunu iyi anlayın canlar. Bunu iyi anlayın ki nefret saltanatın sırrıdır. Hepinizin iyi anlamasını beklediğim bir meseledir bu. Nefret saltanatın sırrıdır. Her kelamda insanı kodlar, koklar ve toprağın toplumuyla kontrol eder. Ama artık hepinizin yaşama indiğiniz bir sayfada kantarın gücünün ne derece büyük olduğunu anlayabilmeniz için size bunu anlatmak istedik. Keşke 7 davayı hep kaybetsek.
Keşke temel bilgimiz olan insanlığı hak etmek için tüm yaşamlarımızı kaybetsek. Ama bir an için kendimizi kaybetmezsek ve nefret duygusuna kapılmazsak. Bu önemlidir canlarım. Doğanın gücü hepimize ait ve biz o gücü hak etmeliyiz. O gücü hak etmek hak tanrılık tahtında has ışıkta mümkündür. O has ışığı engelleyecek yegane sistem, güç, nefrettir. Buyurun, bunu size bugün açık verdim. Kana kan dediler. Aha nefret. Yaşamı hak etti dediler. Aha ilim. Has ışığı tohumladı, bütünden güçsüz kaldı. Biz onu koruruz dediler. Aha ışık. Ama devinim hızlanmadıkça bunların hiçbirisi hiçbir zaman kendi yüreğinizde kodlama yapmaz. Sizden tek beklenti mahra kaha rahman olarak ışık olmanızdır. Tabuları yıkın ve deyin ki nefretimiz yok. Büyük kötülükleri aştık deyin. Evim güçlendi, yolum güçlendi, tüm insanlığı güçlendirdim ve tüm zamanlara kodlandım deyin. Ve deyin ki bana Allah'ın levhi kapısı gerek. Her şey özenle açıklarım ki bu yoğunlukta sınırlıdır ama canım, aklım hepsinin örtüsüdür. Ve ben aklımla tüm zamanları yaşatanım. Aha o akıl, hakkın kapısı. Bunu bilin.